Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde Yüreğir boyunu anlatacağız. Merhaba Hayrettin.
Merhaba Cemal.
Hayrettin, öncelikle Yüreğir isminin anlamı nedir?
Yüreğir, kayıtlara Yüreğir ve Yüreğir olarak geçmekte. Bu iki isimle telaffuz edilmekte. İkisi de doğru bir telaffuz. Yüreğir adının anlamı daima iyi iş ve düzen kuran demek. Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde bunu bize böyle anlatmakta.
Peki Hayrettin, Yüreğir boyu ilk olarak nerede görülmüştür ve nerelere göç etmiştir?
Şimdi Yüreğir boyu diğer boylar gibi Oğuz yerinde Sirderya bölgesinde yaşamış. Bir dönem Ceyhun ve Seyhun Nehri arasında yer alan Maveraünnehir bölgesinde yaşadığını bilmekteyiz Yüreğirlerin.
Nehirlerin ötesinde dediğimiz yer bereketli bir ova.
Evet, bereketli bir ova. Selçuklarla birlikte, Kımıklarla birlikte Anadolu'nun fethine Yüreğirler de dahil oluyor. Anadolu'nun fethinde Yüreğirler de önemli roller oynuyor. Selçuklarla birlikte Anadolu'ya giriş yapıyorlar. Suriye ve Irak bölgesinde de Yüreğir yerleşimlerini görmekteyiz.
Hayrettin, Yüreğir yerleşmeleri Anadolu'da nerelerde görülmektedir?
Şimdi Yüreğirler Anadolu'da Ramazanoğulları Beyliği'ni kuruyorlar. Ramazan Bey önderliğinde. Ramazanoğulları Beyliği Anadolu'da en uzun süren Türkmen beyliklerinden birisidir. Şimdi Yüreğirler nüfus olarak nerelerde fazla diye soracak olursam Adana'da, Osmaniye, Hatay'da, Antep'te bu bölgede Yüreğir nüfusu oldukça fazla. Yine Varsakların içinde o bölgede Toroslar'da yaşayan Yörüklerin içinde Yüreğir boyuna bağlı oba ve aşiretleri görmekteyiz. Yine Ege'nin iç kısımlarında, Anadolu'nun birçok yerinde Yüreğir boyuna ait isimler ve bu boya mensup insanların yerleştiğini görmekteyiz.
Anadolu dışında bazı yerleri saydım. O saydığın yerlere ek olarak başka yerler var mı?
Suriye'yi örnek verebiliriz buna. İran Göl Sahra bölgesinde hatırı sayılı bir Yüreğir nüfusu var. Yine Türkmenistan'da, Özbekistan, Fergana bölgesinde önemli miktarda Yüreğir nüfusu mevcut.
Hayrettin, Yüreğirlerin kurmuş olduğu devlet ya da devletler veyahut da hizmetinde bulunduğu, yani kuruluş için hizmetinde bulunduğu devletler var mı?
Tabii ki de var. Dediğimiz gibi Ramazan Bey önderliğinde Ramazanoğulları Beyliği'ni kuruyorlar Anadolu'da. Memlük Devleti'ne büyük hizmetler yapıyorlar. Memlüklerle çok iyi ilişkileri var.
O zaman Mısır'da da yerleşiyorlar.
Tabii ki de Ramazanoğulları Memlüklere gerçekten önemli hizmetlerde bulunuyor. Memlüklerle iyi ilişki içerisindeler. Daha sonra Osmanlı Devleti ile de Yüreğirlerin, Ramazanoğulları'nın iyi ilişkileri var. Bakacak olduğumuz zaman yine Akkoyunlular içerisinde de Akkoyunlu Devleti'nin kuruluşunda Yüreğirler önemli hizmetlerde bulunuyor.
O zaman İran'da da ciddi bir Yüreğir nüfusu var.
Göl Sahra bölgesinde bahsediyoruz. Göl Sahra bölgesinde önemli bir Yüreğir nüfusu var.
Teşekkürler Hayrettin. Onun dışında Yüreğirlerin çıkarmış olduğu önemli bir isim var mı?
Buna Ramazan Bey'e örnek verebiliriz. Ramazanoğulları'nı kuran, yetiştirmiş olduğu önemli şahsiyetlerden birisi.
Ramazan Bey'e örnek verebiliriz.
Peki Hayrettin, Yüreğir boyunu oluşturan obalar hangileridir?
Tabii ki de Yüreğir boyunu oluşturan obaların isimlerini ben sizlere şimdi okuyacağım. Kütükler Obası, Kamışlı Obası, Kavurgalı Obası, Gözü Kızıl Obası, Kabakçı Obası. Yüreğirleri meydana getiren obalar bunlar.
Teşekkürler Hayrettin. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Yüreğir boyu ile ilgili vereceğim bilgiler bu kadar. Ekleyeceğim başka bir şey yok.
Teşekkürler. Arkadaşlar bu bölümümüzde Yüreğir boyunu işledik. Gelecek bölümümüzde Alayurtlu boyunu işleyeceğiz. Görüşmek üzere.